Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir speedrun yapacağız. Şimdi bu speedrun şöyle bir speedrun. Hani tarif kitabı var ya. Tarif kitabında mesela suya girdiğinizde tarif kitabında şey tekne tarifi açılıyor. İşte tarif kitabındaki ilk tarif, tarif kitabında e, yani aldığı tarif kitabındaki tariflerden birini açacağız. Bunu bu bunlardan birini açmanın speedrun'ını yapacağız. Evet, dünyamızı oluşturuyoruz. Evet, dünyamız oluşuyor. Hemen baş lan. Oğlum oyuna başlar başlamaz geldi. Suda doğduğumuz abi abi lan şansa bak. Oyuna suyun iç abi abi dünya rekoru. sıfır virgül sıfır sıfır bir saniye dünya rekoru. Abi, bunun şerefine bol zombi ile elimle savaşacağım. Gel lan. Mike Tyson versus Paul. Gel gel. Gel gel. Mike Tyson versus Paul. Gel gel lan su altında. Su altı senin yerin ama neyse. Gel gel. Bekle boğulacağız. Kardeş sakin, relax. Dur. Gel gel şimdi gel. Ne oldu? Oh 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 hey hey hey. Man Mevlana olma. Ben Mike Tyson'mışım. Neyse video bu kadardı.